Merhaba, sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Mahassine Merabet, korkuyorum ama artık saklamayacağım. Açıklamanın zamanı geldi, Cenk Torun ve ben. Tüm detaylar haberlerimde. Devam etmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen'e tıklamayı unutmayın. Takipte kalın. Göz kamaştırıcı güzelliği ve ekranın en saf yüzlerinden biriyle Mahassine Merabet. Uzun süredir magazin basınını kasıp kavuran aşk dedikodularına nihayet kendi sesiyle yanıt verdi. Ancak bu açıklama sıradan bir cevap ya da basit bir aşk dedikodusu değildi. Bu itiraf magazin dünyasında sansasyon yarattı. Şimdiye kadar sessiz kalan ve etrafındaki dedikodulara tek kelime etmeyen Mahassine, sonunda onu saran fırtınaya yenik düştü. Sessiz gecelerin, uykusuz sabahların, içini kemiren suçluluk duygusunun ve yaşadığı çelişkilerin ardından cesaretini toplayıp kameranın karşısına geçip şöyle dedi. Korkuyorum ama artık saklamayacağım. İtiraf etme zamanı. Eski sevgilim Cenk Torun ve ben. Evet, Cenk ve ben. İlişkimiz Cenk'in Gülüm Torun'la evlendiği zaman başladı. Bu sözlerin ardından stüdyo sessizliğe gömüldü. O anda sadece Mahassine'nin zor nefes alışı ve gözyaşlarını tutarken titreyen sesi duyuluyordu. Bu sadece aşk değildi. Bir kaçıştı. Genç oyuncu duygusal bir tonda sözlerini sürdürdü. Benim için Cenk sadece bir erkek değildi. Onunla geçirdiğim zaman, bir kadının hayatta en çok ihtiyaç duyduğu şeydi, anlaşılmak. Sevilmek. Duyulmak. Ama evli olduğunu bilmeme rağmen, kalbim bu gerçeğe sağırdı. Belki de o anlarda, kendi yalnızlığım beni daha da bunalttı, dedi. Mahassine'nin açıklamaları manşetlere taşındı ve sosyal medyada öfkeye yol açtı. Birçok takipçi genç oyuncuyu cesaretinden dolayı överken, diğerleri bu açıklamayı ahlaki sınırların ihlali olarak nitelendirdi. Gülümsediğinde onu seviyordum ama içimde fırtınalar kopuyordu. İtirafına devam eden Mahassine Merabet, Cenk Torun ile Esaret setinde değil, Bir yardım etkinliğinde tanıştıklarını açıkladı. Cenk'in gözlerinde kimsenin göremediği bir hüzün fark eden Mahassine. Gülümsediğinde onu seviyordum. Ama aynı zamanda içindeki fırtınaları da fark ediyordum. Evliydi. Evet. Ama mutsuzdu. Yalnızdı. Ve ben yalnızlığında ona eşlik ettim, dedi. Bu açıklama, yalnızca magazin basınını değil, Cenk Torun'un hayatını da altüst edecek kadar güçlüydü. Şimdiye kadar sessiz kalan Cenk, henüz bir açıklama yapmadı. Ancak Gülüm Torun'un ifşa dolu sosyal medya paylaşımları, bu itiraflara yanıt niteliğindeydi. Bazı kadınlar, diğer kadınların yıkıntıları üzerine mutlu evler kurduklarına inanıyor. Başlıklı öyküsü takipçilerinden büyük ilgi gördü. Yargılanmaktan korkuyorum ama kendime ihanet etmekten daha çok korkuyorum. Mahassine Merabet, açıklamasını gözyaşlarıyla sonlandırıldı. Kötü bir insan değilim. Ama bazen, doğruyu yanlıştan ayırmak, kalple akıl arasında kalmak dünyanın en zor şeyi olabiliyor. Yargılanmaktan korkuyorum. Ama kendime ihanet etmekten daha da çok korkuyorum. Bu ye.